Durabilir. Hayır, hayır, yatma. Bırak başında bekliyorlar. Burada bir pazar var. Pazarın hemen yanı. Tam başkanı bekliyoruz. At yaralı burada yerde. Tamam. Tamam başkanım. Tamam. Sağ olun. Hı hmm. ee, ilgileniyoruz konuyla. Sokak hayvanlarıyla e, ya da başıboş muhtaç durumdaki hayvanlarla. E, şimdi burada hayvanımızın hani e, sizlerden ben aldım bilgiyi minibüs çarptığını söylüyorsunuz. E, görüntü itibariyle hayvan gebe gibi duruyor. Ee, ağır yaralı, ağır yaralı. Ya aslında yarasının ağırlığı büyük bir ihtimalle gebeliğinden kaynaklı ee, dış olarak hani dış yaralanması olarak çok ağır bir kanaması yok. Zaten durdurduk kanamasını az önce. Ancak e, dediğim gibi eğer çarpmanın şiddete yandan eğer bir çarpma olduysa hayvanın iç organlarına zarar verdi. Belki bir iç kanama riski var. Dediğim gibi gebelikte bu. E, durumu ağırlaştırıyor. O yüzden biz başını duracağız hayvanın. Biraz iyileşmesi için, kendini toparlaması için süre vereceğiz. Durumun seyrine göre de uygun bir yere naklinin belediyemizce sağlanmasını sağlayacağız. Bir şey yapalım, iğne yapalım, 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 yapalım. Bir destekleyici, kalkacak olacağız.